Aşamalı konut sahibi olma sistemi fuzul topraktan.
Merhaba sevgili izleyenlerimiz, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Hatice Kübra Tongar ile Bi'de Burdan Bak programında bugün neye bakacağız biliyor musunuz? Hem aile içinde hem eğitimde sevgi merkezli olmaya bakacağız. Bir iletişim dilimizi şöyle bir konuşalım istiyorum. Zira bu konuda yıllardır ettiği sözlerle, yazdığı kitaplarla gerçekten hepimizin dünyasına çok önemli bir yeri olan kıymetli bir büyüğümüzü ağırlıyoruz. Eğitimci ve yazar Vehbi Vakkasoğlu hocam bizlerle birlikte. Hoş geldiniz hocam.
Hoş bulduk. Allah razı olsun.
Nasılsınız?
Çok teşekkür ederim. Bu programdan sonra daha iyi olacağız inşallah diye düşünüyorum.
Sağ olun. Bizler de sizleri gördük, çok daha iyi olduk.
Var olasın.
Şuradan da başlayalım sohbetimize istiyorum. Hani sizin kalp sevmekten yorulmaz dediğiniz böyle çok hani manşet bir cümleniz var ama son yıllara baktığımızda dünyanın haline bakıyoruz. İşte katliamlar, çocuklara olanlar, insanlıktan çıkmış bir sürü bile isteye kötülük yapan insanların. Hani eskiden kötülük gizlenmeye çalışılırdı, artık öyle bir şey de yok. Çünkü ayyuka çıkmış bir halde olan her şey hepimizi çok etkiledi. Ve kalbimiz sevmekten biraz yoruldu galiba. Şuradan başlayalım. Nasıl kalbimizdeki o insana olan inancı, iyiliğe olan inancı, sevgiye olan gayreti, orayı nasıl sulayacağız? Siz ne yapıyorsunuz? O sevgi merkezini nasıl koruyorsunuz?
Evet, çok önemli özel programlara ancak sığabilecek bir yerden girdiniz. Tabii bilen böyle giriyor. Kötülüklerin çoğaldığı yerde kötülükleri önleme imkanımız yok bizlerin. Ama iyilikleri çoğaltma şansımız çok. Herkes bulunduğu yerde iyiliği çoğaltacak. Üstüne bir tık daha ilave ekleyecek. İkincisi de tek tek iyiliklerimiz biliyorsunuz sınırlı kalıyor. Şer cephesinin sevgisizlik bombardımanı çok güçlü.
Evet.
Bir de yıkmak kolay. Sevgisizlik yıkmak. Yaratılışımızdaki fıtrata ters düşen bütün işleri yapmak. Şeytanın işi, nefsin işi yıkmak, tahribat. Bu konuya destek veriyorlar. Onun için az güçle, az akılla, az bilgiyle çok sonuç alıyorlar şerde, kötülükte. O zaman bize düşen tek tek kalmamak. İşte bu programda olduğu gibi Hatice Kübra Tongar'la beraber aynı yerde durup aynı yöne bakacağız.
Cem olacağız.
Gücümüzü birleştireceğiz, kalplerimizi bir araya getireceğiz. Sevgiye inananların bir araya geldiği, hakikaten tek yürek, tek ruh, tek beden olduğu ki Peygamberimizin emridir bu sallallahu aleyhi ve sellem. Bütün Müslümanlar bir tek vücudun organları ya da genleri ya da hücreleri gibidir. Birinizin topuğuna bir diken batsa acısını bütün bedenin duyacağı, 2 milyar Müslümanın hissedeceği bir yerde durmak. Bizim görevimiz bu. Ama hocam biz bunu nasıl yapabiliriz?
Sanki çünkü şey gibi geliyor değil mi? Hani çok külli bir şeyden bahsediyoruz. Çünkü işte alemi İslam'ın duruşu ortada, işte ülkeler birbirleriyle daha yan yana duramıyorlar. Hani bir Müslüman ülkeler demiş olsak yan yana durduğumuz bir resim yok. Bilakis belki düşmanlık eden birbirine çok fazla. Ama o kadar külli bakmayacağız herhalde. Biz dar dairede kendimiz ne yapıyoruzdan mı başlayacağız?
Evet, çok doğru dediniz. Önce kendi sorumluluğumuzdan bakmak lazım. Niye Müslüman ülkeler bir araya gelmiyor? Ben de bizim apartman ehline diyorum ki niye komşular bir araya gelmiyor? Önce buradan <laughs> başlayalım yani.
Yani oradan başlayalım. <laughs> Aynen öyle.
Komşuların hele mübarek Ramazan'da bir araya gelemediği, müşterek bir iftar organizasyonu yapamadığı, müşterek bir hayır faaliyetinde beraber olamadığı yerde siz daha global anlamda dünyadaki Müslümanların bir araya gelememesinden nasıl şikayetçi olacaksınız ki? Bunun çok trajikomik örnekleri de var hayatımda. Almanya'da çalıştığım sırada Alman Müslümanlarıyla biraz haşır neşir olmaya gayret ettim. Tabii bir arkadaşımız da araştırmış. O zaman 88 yılı itibariyle Almanya'da Almanların kurduğu 3 Müslüman teşkilatı varmış. Şimdi sohbet muhabbet çok güzel ama dedi bir delikanlı Alman dernek başkanına. Araştırdım. Almanya'da 3 tane Müslüman Almanların kurduğu dernek varmış. Niye 3 parçasınız? Adam çok akıllı, zeki tabii. Pası aldı, kalemize öyle bir gol attık ki hepimiz suskun kalmak zorunda kaldık. Beyefendi, siz Türkiye'de 1000 yıl sizin milletiniz itibariyle Müslüman geleneğini yaşatan insanlar olarak siz kaç parçasınız, siz kaç bölüksünüz, aranızdaki muhabbet nasıl? İsterseniz konuya oradan <laughs> girelim dedi. Tabii hepimize susmak ve konuyu değiştirmek kaldı. Onun için küçük, önce ben ne yapıyorum? Yani ben o sevgi merkezli hayatın neresindeyim? Anlatanlar nerede? Efendim. Sonra aile ehli, sonra konu komşu, hısım akraba ile aramız nasıl? Aslında bunları biz yeni keşfettiğimiz bilgiler gibi konuşuyoruz ama bilirsiniz sıla-i rahim Kur'an'da emredilmiş bir farz.
Farzdır tabii ki.
Temel ibadetlerden biri. Ama biz farz deyince namaz, oruç, hac, zekat bitti zannediyoruz. Ama Rabbimiz sıla-i rahimden bahsediyor. İlla kan bağımız olması gerekmiyor. Doğup büyüdüğün yerlere borçlusun.
Evet. Komşuluk da aynı şekilde öyle değil mi?
Komşuluk da öyle.
Aleyhisselatü Vesselam'ın hani söylediği, Cebrail öyle şeyler söyledi ki komşuyu komşuya mirasçı kılacak zannettim dediği o yakınlık gerçekten hani günümüzde yok demek belki kolaycılığı ama biz bunun için ne yapıyoruz sorusunu soranımız gerçekten galiba az.
Şimdi komşu durumlarını benim kadar bilirsiniz, daha fazla bilirsiniz. Üst katta gürültü var. Bebek yaşındaki çocukların topuk gürültüsünden kavga çıkıyor. Bunları aralamak zorunda kalıyorum yani. Ya da balkona çamaşır asmış. Tabi dikkat etseymiş hanımefendi. Damlamış aşağıya.
Tamam, bir yanlışlık ikaz edilmeli, kurala uyulmalı, apartmanın da kendine göre bir kültürü olmalı filan ama ya bundan ailelerin de içine girdiği, bütün apartmana yansıyan bir kavga, kabile kavgası çıkar mı yani? Ha, o imanın verdiği güzellik ve sevgi kalpte varsa olmamalı yani.
Hocam şöyle bir şey görüyorum. Siz bu konuda ne düşünüyorsunuz merak ediyorum. Kendi toplumumuza da baktığımızda sanki şikayet dili çok mu arttı? Ya biz bu yüzden mi o sevgi, şükür, o mutmain kalp dediğimiz nokta? Çünkü herkes her şeyden şikayetçi gibi bir şey. Ne düşünüyorsunuz? Siz ne görüyorsunuz toplumda genel olarak?
Evet, bu arttı. Ama nasıl arttı? Çünkü denge var kainatta. Kalp kainatımızda da denge var. Ya şükür ya şikayet. Şükür azaldıkça şikayet çoğalıyor. Şükür memnuniyeti getiriyor, kanaati getiriyor. Halinden memnun olmayı getiriyor. Dolayısıyla mutluluğu getiriyor. Hani şükrü genellikle hocalarımız eksik anlatıyor derim. İstisnaları müstesna tutup söyleyeyim. Allah'a karşı en büyük ibadetlerden biri. İbadetlerin de özünde şükür var. Tamam da asıl vurgulanması gereken ikinci bölüm eksik kalıyor galiba. Kendimize yaptığımız en büyük iyilik. Hayata olumlu bak, güzel bak. Bunlar sana mutluluk getirecektir. İyi, bunu şükür sağlıyor. Hep şikayet eden, hep kötü yanları gören, hatta göremiyorsa eşeleyip ortaya çıkarıp illa görmek isteyen bir ruh hali, hasta bir ruh halidir. En büyük zararı kendine dokunur. Mutluluk uğramaz o kalbe yani. Sevgi uğramaz çünkü. Dolayısıyla altından, şikayetin altından şükürsüzlük çıkıyor. Şükürsüzlük neden kaynaklanıyor? Verileni görmemek. Ona eski dilimizde, ama eskimeyen dilimiz olsun, kelimelerimizde kaybediyoruz biliyorsun.
Eski mesleğin, evet, evet.
Nankör deniyor.
Nankör.
Nan ekmek demek, kör de bildiğimiz kör. Nankör ekmeği görmeyen. Ekmek nimetin temsilcisi, nimeti görmeyen anlamına geliyor. Sen içinde bulunduğun nimetleri fark etmezsen şükür nimeti çoğaltır diyor Kur'an'da Rabbimiz. Demek ki karşıtı nedir? Şikayet nimeti azaltır.
Azaltır.
Çoğalsın diye şikayet ediyorlar. Bindikleri dalı kesiyorlar.
Aslında azaltıyorlar.
Büsbütün azalmasına nimetin sebep oluyorlar. Şükür nimeti artırır. Şimdi şükür olmayınca şikayet hemen ortaya çıkıyor. Tabiat boşluk kabul etmez. Gönül tabiatı da boşluk kabul etmez. Burada ya şükür olacak ya şikayet olacak. Benim öyle bir hatıram var. Yeri zamanımız müsaitse.
Tabii tabii hocam, lütfen.
Efendim, İstanbul'da Bahçelievler'de öğretmenlik yaptığım yıllardı. Öğrencilerimi hafta sonları İstanbul içinde gezilere götürürdüm müsait zamanlarda. Gülhane Parkı'nı görmemişler İstanbul'da yaşayanlar.
Otobüsler tuttuk, götürdük gençleri. Çok dikkatimi çekti. Herkes çok mutlu, evlerinden azıklar getirmişler. Çayıra çimene yayıldılar. Hocam bu surlar kaç yıllık, bu ağaçlar kaç yıllık olabilir? Hocam ne kadar güzel, aa boğaz buradan ne kadar güzel görünüyor. Böyle bir ortam. Hele ilk görenler başka bir gezegene düşmüş gibi. Ama delikanlılardan bir tanesi ofluyor, pofluyor, dolanıyor. Hocam ne zaman gideceğiz? Çok kalacağız mı burada diyor. Allah Allah, neden dedim. Şimdi şikayet edecek sebep yok, gözle görünür. Ama çocuk sebebi buldu. Daha ileride, belki 100 metre ileride kocaman çöp konteynerleri var. Ağızlarını da tam kapatmamışlar. Üzerlerinde sinek uçuşuyor. Ben o sineği <laughs> göremedim ama o tahmin mi etti, gördüm.
O gördü.
Hocam baksana, bu çöplük ortalık. Ağızlarını da tam kapatmamışlar. Burada mutlaka mikrop, virüs yayılıyordur. Üstünde sinekler. Oğlum hani sinek? Gider kapatırız üstünü filan. Ne yaptıysak delikanlıyı durduramadık. Telefon ettik babasına, zor zahmet, o zaman cep telefonu da yok. Gelip götürdüler. Şimdi toplumdan bir kişi değil, toplumun daha çoğu bu duruma gelmeye başladı.
Evet.
Şimdi bindiğimiz dalı kesmek değil mi bu şimdi?
Evet.
Ya iyilikleri gör ki çoğalsın ve kendine iyilik edesin. İçtiğimiz su bile o moralle daha yararlı oluyor. Çay, sohbet daha verimli oluyor.
Kesinlikle. Ramazan'da zaten bunu çok daha fazla hissediyoruz, öyle değil mi? Yani yemeğe içmeye kısacık bir ara verdiğimizde bile ay bir yudum su ne büyük nimetmişe geliyor.
Evet. Ya.
Ama maharet o ki elindeyken o nimeti belki fark edebilmek. Sevgili izleyenlerimiz, kıymetli hocamla yayına başlamadan önce biz Nilhan Sultan Köşkü'nün muhteşem böyle ambiyansı ile birlikte bir yayın yapmaya çalışıyoruz. Hocama da gösterdim. Hocam ne güzel değil mi manzaramız bugün dedim. Size çok güzel bir şey söylediniz. Gerçi arkamıza dönüyoruz bu güzelliğe, kusura bakmasın diye adeta <laughs> manzaraya böyle atıfta bulunarak. Aslında bu hani şu düstur değil mi? Yani güzel bakan güzel görür, güzel gören de hayatından lezzet alır.
Aynen, aynen evet. Sabah gözümüzü açınca elhamdülillah gözümü açtım ve görüyorum. Göremeyebilirdin, kalkamayabilirdin, hayatın sonlanmış <laughs> olabilirdi.
Evet, göremeyebiliriz. Evet.
Nefes alıyorum diye sevinebilen bir ruhu kim mutsuz edebilir ki? Kim şikayet moduna getirebilir ki? Sonra niye kendime kötülük edeyim diye düşünecek insan. Şikayet kendime kötülük, moralimi bozmak. Kimse de bozmasın moralimi. Ama sen kendi kendinin moralini niye bozuyorsun? Daha kötüsü bu değil mi?
Bu bağlamda aile olmak nimetinin nasıl farkına varalım hocam? Yani şimdi ekranların başında kadınlar, erkekler, aileler bizi izliyorlar. Çünkü her sabah aynı kişinin yanında uyandığında o da sıradanlaşabiliyor. Ya da çocuğunu her gün görüyorsun ve nasıl bir nimet olduğunun farkındalığından gerçekten çıkabiliyoruz. Ailelerde de anneler çocuktan şikayetçi, babalar, eşler de herkes birbirinden sormuş olsak 40 türlü şikayet sayıyorlar. Buradan nasıl çıkalım? Bu Ramazan bunu niyet edelim ve ne yapalım da çıkalım?
Evet, bunun en önemli yöntemlerinden biri tazelenmek, yenilenmek. Tabii rutine dönüyor aynı şey olursa.
Evet.
Ben onu diyorum yakınlarımda, çok yakınlarımda. Bakıyorum, Uzun fasılalarla gittiğim misafirliklerde aynı kıyafet, ev kıyafeti. Yani evdekileri, eşini, çocuklarını, babasını, dedesini önemsemiyor demeyelim de, yani nasıl olsa kötü bir yorum olmaz. Ama dışarıdan bir misafir gelecekse evdeki koltukların yeri bile değişiyor. Yeniden bir temizleniyor. Kıyafetler aman böyle mi olsun öyle mi olsun diye düşünülüyor. Yani bu görünür kısmı. İnsan kalbini de yenilemeli. Her sabah mesela camı açınca eşine, "Aa kar yağıyor, beklenen kar gelmiş, müjde çocuklar" diye onları uyandırmanın ayrı bir zevki ve keyfi olmalı.
Evet.
Yani kafa yenilenmeli, kalp yenilenmeli. Yoksa uzun süre 5 sene, 10 sene, 20 sene hakikaten rutine dönüyor. Ve Batılılar bunu maddi anlamda, sırf bedensel, cinsel anlamda anladıkları için adam kitap yazmış, aşkın ömrü 5 sene mi? 3 sene mi?
Aynen.
Doğrudur yani, o tür aşkın ömrü o kadar bile sürmüyor aslında.
Evet.
Ama insan bedenden ibaret değil ki. Gerçi orada da yenilenmek lazım. Ama kalbi ve ruhu sürekli yenilemek lazım. Mutluluk için o kadar çok sebep var ki. İşte bu programa gelebildim şükür. Bak özlemiştim yıllardır, hep ekrandan mı göreceğiz Hatice Kübra Tongar? Maşallah. Bıraktığım gibi bıraktığı yerden başlayarak devam eder haliyle göründü. Mutluluk sebebi. Çay içtik, suyumuz var, birazdan içeceğiz. Ya da güzel dostlar, gençler var. Maşallah enerjilerini yayıyorlar. Yani o kadar güzel şey var ki işte Boğaz'ın güzelliğine bak.
Muhteşem bir manzara.
Dünyanın birincisi, bir incisi. Yani mutlu olmak için çok sebep var. Mutsuz olmak için de çok sebep var. Hangisini seçelim? Akıllı insan, aklı selim olan insan herhalde gidip moralini bozacak olanı, kalbini çoraklaştıracak olanı seçmez.
Demin çok önemli bir şey söylediniz. Misafire gösterdiğimiz özeni aslında kendimize ve ailemize de gösterdiğimizde mesele bambaşka bir yere gidecek belki. Şimdi evlerimizde çok özel bir misafir de ağırlıyoruz. Mübarek Ramazan ayını ağırlıyoruz.
Ya
Şimdi o misafire nasıl hürmet edelim? Ramazan hakkında neler söylemek istersiniz?
evet, evet, o Rahman'ın misafiri.
Evet.
Ama öyle bir misafir ki her misafir bunu yapamaz, imkanı olmayabilir. Ama bu misafir eli kolu en çok dolu, en zengin hediyelerle gelen bir misafir. Yani her bakımdan borçlu olduğumuz, her bakımdan saygınlık makamının zirvesinde olan bir misafir. Allah'ın Celle Celaluhu bize yük olsun değil, yüklerimizi alsın diye, ruhlarımıza nefes aldırsın diye gönderdiği bir misafir. Onun için ne yapsak az. Şimdi hanımlar, hem cinslerimiz bunun farkındalar. İşte Ramazan hazırlığı yapıyoruz diyorlar bugünlerde. Temizlikler, işte mutfak kiler durumları filan. Tamam da Bundan mı ibaret kalmalı yani? Bir de gönül temizliği olmalı değil mi? Hani o Osmanlı şairi ne güzel söyler. Sür çıkar ağyarı dilden, ta tecelli ede hak, padişah konmaz saraya, hane mamur olmadan.
Doğru.
Sür çıkar, sür çıkar şu gönül evinden sana yar olmayanları, gelip geçici sevdaları. Çünkü neden? Bu gönül evini tertemiz etmezsen orada hak, Cenab-ı Hak tecelli etmez. Cenab-ı Hakk'ın tecelli yeri, hele de en kıymetli kıldığı, içine de Kadir Gecesi'ni 1000 geceden hayırlı olarak koyduğu ay geliyor. Nasıl bir karşılama yapacaksın? Ödül o kadar büyük ki, misafir o kadar değerli hediyelerle geliyor ki, insan şaşırır, eli ayağına dolaşır nasıl bir hazırlık yapacağım diye. Dolayısıyla çok güzel söylediniz, en güzel misafir. O misafir hatırına diğer misafirlere de hürmet, diğer misafirlere de hizmet.
Evet. Zaten Ramazan'da da bir farklı oluyor her şey. Yani şimdi aile sistemi açısından da baksak öyle değil mi hocam? Şimdi normalde mesela birçok aile şundan şikayet eder. Sabah kahvaltıya birlikte oturamıyoruz. Herkesin evden çıkış saati farklı. Ya da akşam yemeklerinde bazen işte beyefendiler eve gelemiyorlar ya da hanımefendi de çalışıyorsa aynı şekilde. Ama Ramazan'da işte sahur geliyor, iftar geliyor, saati belli. Cemaatle ibadetler artıyor. Aile sistemine Ramazan'ın faydası nedir sizce? Ailedeki o sevgi iletişimi anlamında hangi fırsatları kaçırmayalım?
Evet, evet. Yani bu bahsettiğiniz insanın hayatını sisteme sokmada aslında sevgiyi, sevgi iletişimini güçlendirme anlamı var. O sonuç çıkmalı.
Evet.
Tamam, aynı iftar sofrasına oturuyoruz da suratlar bir karış asıksa.
Nasıl oturuyoruz o sofraya?
Evet.
<laughs>
Dur konuşma zaten oruç başıma vurmuş gibi kaba saba hiç temeli olmayan cümlelerle işe girişiliyorsa bu anlamdan uzaklaşılmış demektir. Yani sofrada beraber olmak yetmiyor. Önce gönül sofraları da muhabbete hazır hale gelecek. Çünkü çocuklar var orada eğitilen. Ramazan bir medeniyet mektebidir. Ramazan baştan sona kadar eğitimin bayramıdır. Bayram sonunda geliyor. O ruhun zafer bayramı ama baştan aşağı bir eğitim seferberliğinin dersleri veriliyor. Bunu yap kızım, onu yap oğlum demeden fiiliyat halinde, uygulamalar içinde asıl eğitim budur zaten. Ramazan'da en güzel veriliyor, melekleşmiş halimizle. Ama işte oraya bir takım yanlış fikirleri karıştırmayacağız. Adam trafikte yanlış yapıyor. Kusura bakma kardeş, oruçluyum da. Ya suçu niye oruca atıyorsun? Adam, Allah sana insaf versin. Oruç seni melekleştirmek için geldi.
Yani.
Kelekleştirmek için değil ki.
<laughs> Güzel söylediniz.
Yani ailede de böyle. Dolayısıyla biraz kendimizi tutacağız. Ha, oruçta niye sinirli oluyoruz? Oruç sinirlendirmiyor. Oruç bıçaksız ameliyat diyor doktorlar.
Yani cismani, maddi, vücudi tarafımızı geride bırakmak, ruhumuzu, onun sevgisini, şefkatini, merhametini öne çıkarmak için geldi. Ama biz bazı alışkanlıklarımızı terk ediyoruz. Hayatımızdaki düzensizlikleri düzene sokuyoruz ya, her eğitim başlangıçta biraz zorlar.
Evet.
Ama bu kaç gün sürüyor? Bir gün, iki gün, üç gün sonra rutine binince güzelleşiyor ve bitince de ah keşke devam etseydi demeye başlıyoruz.
Kesinlikle öyle. Rabbim hepimizi sadece Ramazan ayının böyle bir takvim olarak içinden geçip gittiğimiz değil, Ramazanlaşabildiğimiz inşallah bir Ramazan ayı geçirmeyi nasip etsin.
İnşallah.
Çok teşekkür ediyorum kıymetli hocam bu güzel sohbet için.
Ne güzel konuşuyorduk.
Aynen öyle, saatlerce biz kamerayı kapatalım, devam edelim inşallah sohbete.
<laughs> Evet.
Çok çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
Gerçekten şahsım adına da hani son yıllarda yaşanan olaylar öyle sarstı ki hepimizi. Böyle sevgiyi konuşmaya, sevgiyi hatırlamaya, iyilik için motive olmaya ihtiyacımız vardı.
Evet.
Bu motivasyonu inşallah hep birlikte aldık. Öylelikle kameralarımızı kapatıyorum.
İnşallah.
Teşekkür ederim tekrar.
Var olasınız, sağ olasınız. Başarılarınızın devamı dilerim.
Teşekkür ederim. Görüşmek üzere inşallah efendim. Hoşça kalın.
Aşamalı konut sahibi olma sistemi fuzul topraktan.